Merhaba arkadaşlar. Motor yelpazesi yalnızca küçük deplasmanlı birimlerle temsil edilir. Tüm benzinli motorlar bir virgül dört litre hacme, dökme demir bloğa, alüminyum silindir kapağına, zamanlama zinciri tahrikine ve değişken emme ve egzoz velfi zamanlamasına sahiptir. Temel doğal emişli bir nokta dört Twinport, yüz beygir gücü güç üretti. on dört H. Turboşarjlı bir nokta dört, iki güç seçeneğiyle sunuldu yüz yirmi beygir gücü. on dört N E L ve yüz kırk beygir gücü, on dört net. Dizel yelpazesi bir virgül üç C D T I, yetmiş beş ila doksan beş beygir gücü içerir. A on üç D T ve bir virgül yedi C D T I, yüz ila yüz otuz beygir gücü. A on yedi D T. Her iki turbo dizel de bin sekiz yüz bar common rail enjeksiyon sistemine sahip on altı valfli alüminyum silindir kafasına sahiptir. iki bin on dört yılında doksan beş beygir gücü çıkışlı bir nokta üç C D T I, yerini daha önce Opel Zafira Tourer'da tanıtılan yüz on beygir gücündeki bir nokta altı C D T I'ye bıraktı. Tamamen alüminyum B on altı D T turbo dizel, G M'nin orta motor ailesinin bir üyesidir ve Euro altı emisyon standartlarını karşılar. Benzinli motorlar nispeten sıcaktır. Soğutucunun çalışma sıcaklığı yüz beş derecedir. Bu, sıkı çevre düzenlemelerine uymak için alınan birçok önlemden biridir. Ancak yüksek sıcaklıklar kontaların, kontaların ve motor ataşmanlarının plastik parçalarının ömrünü önemli ölçüde azaltır. Sonuç olarak, sahiplerin periyodik olarak çalışma sıvısı sızıntılarını ortadan kaldırması gerekir. Sarf malzemeleri arasında plastik soğutma sıvısı deliği, genleşme deposu, ısı eşanjörü kontaları, valf kapağı kontası ve termostat muhafazası bulunur. Ateşleme modülü yüz ila yüz elli bin kilometre sonra arızalanabilir. Kısa süre sonra emme velfi de arızalanmaya başlar, hız dalgalanır ve zayıf karışım hatası ortaya çıkar. Benzinli motorun çalışmasındaki kesintiler, karter havalandırma velfinin membranının arızalı olması nedeniyle meydana gelebilir. Diyafram valf kapağının içine yerleştirilmiştir. Pompa da dayanıklı değil. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra da güncellenmesi gerekiyor. Ve seksen ila yüz yirmi bin kilometre sonra ön krank mili yağ keçesi bölgesinde yağ izleri sizi uyarabilir. Zamanlama zinciri genellikle uzun süre çalışır. Ancak yüz elli ila iki yüz bin kilometre sonra, başta turbo motorlarda olmak üzere, değiştirilmesinin münferit vakaları var. Turbo versiyonların sahipleri bazen piston segmanlarının ve piston segmanları arasındaki bölmelerin tahrip olması nedeniyle büyük motor revizyonlarıyla karşı karşıya kalıyordu. Arızanın ana nedeni patlamadır. Düşük kaliteli yakıtın yanı sıra silindirlere giren motor yağından kaynaklanır. Daha sonra Opel, izin verilen yağ aralığını Dexos bir Gen iki spesifikasyonuyla sınırladı. Bu tip yağ, yüksek sıcaklıklarda sıkıştırma sırasında yağın kendiliğinden tutuşmasını önleyen özel katkı maddeleri içerir.
Bazen türbine de dikkat edilmesi gerekebilir. Genellikle egzoz manifolduna bağlanan sıcak parça çatlar. Trigger kayışı bir nokta üç C D T I zincir tipi. Yağ seviyesinin kontrolünü kaybetmediğiniz sürece zincir genellikle sorun yaratmaz. Yağ eksikliği zincir gergisinin performansını etkiler. En küçük dizel motor oldukça zayıftır, bu nedenle sıklıkla ağır yükler altında çalışır ve bu da aşınmasını hızlandırır. Hassas noktalar arasında egzoz gazı devridaim sistemi velfi bulunur. bir nokta yedi C D T I fark edilir derecede daha güçlü ve daha dayanıklıdır. Isuzu turbo dizeline dayanmaktadır. bir nokta yedi C D T I zamanlama mekanizmasını tahrik etmek için bir kayış kullanılır. İlk değişimin yüz altmış bin kilometre sonra veya altı yıl sonra yapılması önerilir. Uzun vadede dizel partikül filtresi, egzoz gazı devridaim velfi ve yakıt enjektörlerinde sorunlar bekleyebilirsiniz. Başlangıçta tüm Opel Meriva B'ler altı ileri manuel şanzımanla geliyordu. Yalnızca doğal emişli benzin, beş ileri manuel şanzımanla yetiniyordu. Daha sonra yüz ve yüz on beygir gücü güce sahip bir nokta yedi C D T I turbo dizel versiyonları ve iki bin on üçten beri benzinli turbo motorlu versiyonlar altı vitesli otomatik şanzımanla birleştirilebildi. Manuel şanzımanın debriyajı genellikle yüz elli ila iki yüz bin kilometrenin üzerinde dayanır. Opel manuel şanzımanı yüz ila yüz elli bin kilometreden sonra gürültülü hale gelebilir. Bunun nedeni rulmanların erken aşınmasıdır. Sorun birçok Opel sahibi tarafından yaygın olarak biliniyor. Kusur, M otuz iki ve F on üç kutuları için tipiktir. Otomatik şanzıman çok daha güvenilirdir. A F kırk ismi Japon A I'sin T F seksen S C saldırı tüfeğini gizlemektedir. Birçok otomobil üreticisi tarafından kullanılmış ve olumlu yönde kendini kanıtlamıştır. Sadece bazen otomatik şanzımanlı araç sahipleri, geçiş sırasındaki şoklardan, tekmelerden şikayet ederler. Bazı insanlar yağı değiştirdikten sonra hastalığın üstesinden gelmeyi başarıyor, bazılarına yazılımı güncelleyerek yardımcı oluyor, bazıları ise şanzıman yağını soğutmak için ek bir radyatör takıyor. Aşırı durumlarda, debriyaj paketi milinin sızdırmazlık halkalarının değiştirilmesi gerekecektir. Ancak gerçekte sorun genellikle onarılmaz. Tahrik kontaları, şanzıman tipine bakılmaksızın elli ila yüz bin kilometre sonra sümüklü hale gelebilir. Hareket sırasında titreşimler bazen iç C V ekleminin aşınması nedeniyle meydana gelir. Ayrıca korozyon, ara mil ile sağ aks mili arasındaki bağlantıdaki yivleri aşındırabilir. Ara şaft, doğal emişli bir nokta dörtlü arabalar hariç tüm modifikasyonlarda kullanıldı. Oraya uzun bir aks mili takıldı. MacPherson payandaları ön aksa, elastik bir kiriş ise arka aksa monte edilmiştir. Sessiz ön kol blokları genellikle yüz ila yüz elli bin kilometreye ulaşır.
Önce arka sessiz bloklar teslim edilir. Bilyalı mafsallar genellikle yüz ila yüz elli bin kilometrenin üzerinde çalışır. Orijinaller yalnızca bir kolla birlikte gelir. Ancak perçinleri keserseniz, bunu bir dizi üçüncü taraf üreticinin bilyasıyla değiştirebilirsiniz. Arka kirişin sessiz blokları daha da dayanıklıdır. Bazen yüz ila yüz elli bin kilometre sonra ön alt çerçevenin sessiz bloklarını güncellemek gerekir. yüz bin kilometre sonra ön tekerlek yatakları gürültülü hale gelebilir. Hub'dan ayrı olarak değiştirilirler. Direksiyon elektrohidrolik direksiyon kullanır. yüz elli ila iki yüz bin kilometre sonra arızalanabilir. Bir süre sonra direksiyon rafının onarılması gerekebilir. Vuruntu veya sızıntı sesi var, park freni, elektrik motorlarına güç sağlayan bir düğme ile kontrol edilir. yedi ila dokuz yıl sonra park freni kabloları sıkılığını kaybedebilir ve içeriye nem girebilir. Sonuç olarak kablolar kışın ekşir veya donar. sekiz ila on yıl çalıştıktan sonra kapıların iç kısmının alt kısmında, drenaj deliklerinin altında, korozyon izleri görülür. Nemin nüfuz etmesi nedeniyle arka kapı kilitleri sıklıkla yanlış sinyaller vermeye başlar veya bloke olur. Kilitlerin kurutulması ve önleyici yağlanması genellikle yardımcı olur. Aşırı durumlarda kilitlerin değiştirilmesi gerekir. Yaşla birlikte bagaj açma düğmesi arızalanmaya başlar. Jeneratör yüz ila yüz elli bin kilometre sonra bakım gerektirebilir. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra vites kolu çoğu zaman eski püskü bir görünüme bürünüyor ve bazen kırılıyor. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.